Tarihin sisleri arasında yükselen bir yapı var. Hem bir efsane hem de bir uyarı, insanların sınır tanımaz arzuları mı bu kuleyi yükseltti, yoksa Tanrı'ya meydan okuma çabası mıydı? Dillerin birbirine karışmasına, toplumların dağılmasına neden olan bu kule, yalnızca taş ve tuğladan ibaret miydi? Yoksa insanlık tarihinin en sembolik mesajlarından birini mi taşıyordu? Bugünkü videoda Babil Kulesi efsanesini tüm yönleriyle inceliyoruz. Kutsal metinlerdeki anlatılardan Mezopotamya arkeolojisine, mitolojik sembollerden psikolojik ve modern yorumlara kadar geniş bir yelpazede bu gizemli yapının izini süreceğiz. Hazırsanız insanlığın göğe uzanan bu efsanevi hikayesine birlikte tanıklık edelim. Eğer bu tür derin tarih ve gizem içerikleri ilginizi çekiyorsa, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Babil Kulesi'ne dair en eski ve bilinen anlatı, Tevrat'ın Yaratılış Genesis kitabında yer alır. Nuh tufanından sonra hayatta kalan insanlar doğuya göç eder ve Şinar Ovası'nda yerleşir. Burada aynı dili konuşan, aynı kültürü paylaşan bu insanlar bir araya gelerek büyük bir plan yaparlar. Haydi tuğla yapalım ve onları iyice pişirelim. Bir şehir ve göklere uzanan bir kule inşa edelim. Böylece adımızı duyururuz ve yeryüzüne dağılmayız. Amaçları sadece bir barınak oluşturmak değil, aynı zamanda birlik içinde kalmak ve Tanrı katına ulaşacak bir yapı inşa etmektir. Ancak bu plan kutsal düzene karşı bir meydan okuma olarak görülür. Tanrı insanların bu cesur girişimini kibirli bir tutum olarak yorumlar. Bakın, hepsi tek bir halk ve tek bir dili konuşuyor. Bu, yapmak istedikleri şeyin yalnızca başlangıcı, artık ne yaparlarsa yapsınlar engel olunamaz. Tanrı insanların dillerini karıştırır. Artık birbirlerini anlayamazlar, iletişim bozulur, işbirliği sona erer ve kule yarım kalır. Bu şehre karışıklık anlamına gelen Babel adı verilir. İnsanlık farklı dillere, farklı milletlere bölünmüş olur. Bu anlatı binlerce yıldır yalnızca dini bir metin değil, aynı zamanda insanlık tarihine dair güçlü bir sembol olarak da yorumlanmıştır. Ama bu anlatı sadece bir efsane mi? Yoksa arkasında tarihsel gerçeklik taşıyan bir yapı olabilir mi? Babil, Mezopotamya'nın kalbinde Dicle ve Fırat nehirleri arasında kurulmuş bir medeniyettir. Adını Tanrı'nın kapısı anlamına gelen Babilu kelimesinden alır. Bu şehir, M. 18. yüzyılda Hammurabi döneminde güçlenmiş, ancak asıl ihtişamına M. 6. yüzyılda Dodri'yi, Nebukadnezar zamanında ulaşmıştır. Nebukadnezar döneminde Babil, yalnızca politik değil aynı zamanda sanatsal ve mimari bir merkez haline geldi. İşte bu dönemde inşa edilen en etkileyici yapılardan biri de Etemenanki Ziggurat'ı. Kelime anlamı göğün ve yerin temeli evi olan bu devasa yapı Tanrı Marduk'a adanmıştı.
Arkeologlara göre Ziggurat'ın yüksekliği yaklaşık 90 metreyi buluyordu. Merdiven basamaklarını andıran katmanlı yapısı göğe yükselen bir piramit gibiydi. Bazı bilim insanları kutsal kitaplarda geçen Babil Kulesi'nin aslında Etemenanki olduğunu öne sürer. Çünkü hem inşa edildiği dönem, hem mimari özellikleri hem de dini işlevi efsanedeki kuleyle büyük paralellikler gösterir. Babil Kulesi'nin gerçekten var olup olmadığını anlamak için 19. yüzyıla Alman arkeolog Robert Koldewey'in kazılarına bakmak gerekir. Koldewey, 1899'da Babil'de yaptığı kazılarda Etemenanki'ye ait olduğu düşünülen devasa tuğla temellerini gün yüzüne çıkardı. Ayrıca Pers İmparatorluğu dönemine ait bazı yazıtlarda Oksonbonci Nebukadnezar'ın bu kuleyi yeniden inşa etmeye çalıştığı, yapının göğe değmesi için uğraştığı belirtiliyor. Bu da kulenin yalnızca bir hayal ürünü değil, tarihsel bir gerçeklik taşıyabileceğini düşündürüyor. Bir başka tanıklık ise Yunan tarihçi Herodot'tan geliyor. Babil'i ziyaret ettiğini söyleyen Herodot, şehirde göğe uzanan dev bir tapınaktan bahseder. Bu anlatılar Babil Kulesi'nin antik dünyada gerçekten iz bıraktığını gösteriyor. Babil Kulesi yalnızca taş ve tuğladan oluşan bir yapı değil, aynı zamanda evrensel bir semboldür. Bu sembol birçok farklı düzlemde anlam taşır. Kibir ve Tanrı'ya meydan okuma. Göğe ulaşmak sadece fiziksel bir eylem değil, ilahi düzene karşı çıkışın da ifadesidir. İletişimin önemi, ortak dil sayesinde insanlar büyük işler başarabilir. Ama dil bozulduğunda toplum dağılır, tanrısal müdahale. Haddini aşan insanın karşısına doğaüstü güçler çıkar. Bu pek çok mitolojide ortak bir motiftir. Psikolojik açıdan bakıldığında ise Babil Kulesi, insanlık arzusunun sınırsızlığına ve birlikte hareket etmenin gücüne dair bir metafordur. Kule birlikte inşa edilir ama ego ve iletişimsizlik nedeniyle yarım kalır. Bu her çağda geçerli olan evrensel bir mesajdır. Babil Kulesi modern dünyada da etkisini sürdürmeye devam ediyor. Özellikle iletişim teknolojilerinin küreselleşmesiyle birlikte bazı düşünürler, İnterneti ve dijital ağları modern bir Babil Kulesi olarak tanımlar. Bugün insanlar dünyanın her yerinden birbiriyle iletişim kurabiliyor, aynı teknoloji dilini konuşuyor. Ancak bu birlik aynı zamanda bilgi kirliliğini, kültürel çatışmaları ve yanlış anlamaları da beraberinde getiriyor. Tıpkı efsanedeki gibi bir yandan yakınlaşma, diğer yandan ayrışma. Sanat dünyasında ise Babil Kulesi sıkça karşımıza çıkar. En meşhuru 16. yüzyılda Peter Bruegel tarafından yapılan tablodur.
Bu eser yalnızca mimariyi değil, kuleye dair insanlığın hayalini, çabasını ve trajedisini de yansıtır. Ayrıca pek çok filmde, edebi eserde ve popüler kültür öğesinde bu hikayeye göndermeler yapılır. Örneğin bilim kurgu yapımlarında tek bir dilin egemen olduğu distopyalar ya da iletişimin çökmesiyle oluşan kaos temaları bu efsaneye dayanır. Peki Babil Kulesi gerçekten var mıydı? Belki evet, belki hayır. Ama kesin olan bir şey var. Bu hikaye insanlık tarihinin en güçlü metaforlarından biri. Hem geçmişimize hem de bugünkü dünyamıza ışık tutuyor. Kule, yükselmenin, birlikte çalışmanın ama aynı zamanda bölünmenin, anlaşmazlığın ve sınırlarımızın sembolü. Belki de Babil Kulesi'nin bize verdiği en önemli mesaj şudur. İnsanlar büyük işler başarabilir ama birbirlerini anlayamazlarsa o işler hep yarım kalır. Babil Kulesi'nin anlatısı sadece geçmişe ait bir masal değil, aynı zamanda bugünün dünyasına tutulan bir aynadır. Ulusların birbirine yabancılaştığı, iletişimin teknolojiyle artarken anlamın kaybolduğu bir çağda yaşıyoruz. Belki de bu kadim efsane bize daha fazla kule inşa etmek yerine ortak bir dil, ortak bir anlayış ve ortak bir gelecek kurmanın önemini hatırlatıyor. Kuleler değil, köprüler kurmalıyız. Bu nedenle Babil Kulesi sadece geçmişte yaşanmış bir olay ya da mitolojik bir anlatı olarak değil, İnsanlığın bitmeyen arayışının, birliğe olan özleminin ve kibirle sınanan kaderinin bir yansıması olarak karşımızda duruyor. Her çağ kendi Babil Kulesi'ni inşa eder, bazen kelimelerle, bazen betonla, bazen de dijital kodlarla. Önemli olan bu kulelerin altında ezilmeden birlikte yükselebilmenin yolunu bulmak. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve tarih dolu bu yolculukta bize katılmak için abone olmayı unutmayın. Her hafta tarihin gizemli kapılarını birlikte aralayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.